Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba erenler, Hakka gönül verenler. Mazi fiil üçüncü tekil şahıs. Fetahat el bâbe diyor ki kapıyı genç kız açtı. Ref alameti sondaki damme. Fetatu. Fetahat'tan başlayalım. Mazi fiil üçüncü tekil şahıs dişil. El bâbe el bâbe şeklinde geldi. Me mef'ul mansup nasb alameti sondaki fetha. El fetatu özne fail merfu ref alameti sondaki damme. Bu cümlede yüklemin açmak fiili olması dolayısıyla failin genç kız olduğu hareke yanı sıra anlam, anlamca da açıktır diyor. Eyvallah erenler. Üç defa bu sayfa muhabbetle üç defa sesli tekrarı ödevimiz. Ben abidim, ben mabudum, kamu yerlerde hazırım. Zalimlerden tat alıcı, miskinleri tutan benim. Tapduk diyem cümle dile, inanmışım değme kula. Yunus, dahi hot kim ola bu sözleri diyen ben. Kendini görmüyor, Yunus kim ola bu sözleri diyen benim diyor. Tapduk diyem cümle dile inanmışım değme kula. Aslında Tapduk Efendi Hazretleri hocası olmasına rağmen, övüyor gibi durmasına rağmen bir yanda maksadın aslında Tapduk olmadığını da beyan ediyor. Ben Tapduk Tapduk diyorum ama zannetmeyin ki mesele Tapduk'tur. Mesele Yunus'tur. Mesele Yunus da değildir diyor. Bu sözler diyen benim. Yunus dahi hot o kim ola diyor Yunus. Tapduk kim ola, Yunus kim ola? O sözler diyen benim. Yani bu benlik, kendini dahi görmeyecek olan benlik, enel hak sanki bir çağrışımlar yapıyor. Kendini oradan görebiliyor. Fakat bu bir cin burcu diye geçer bu. Cin burcu en basitinden cin burcu tecrübesi gerektirir. Bunu kamilen yapabilmek için derler. Selam olsun ruhlarına ve bi hurmetil Fatih.